Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım e, ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde neler var, hep birlikte görelim. on beş Ağustos Perşembe günü gelen ürünler. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şu şekilde e, Keramika markasının kupa varil e, bardakları var. Bunlar üç yüz kırk beş cc çapında şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise kırk beş lira. Bir de şöyle bir rengi var şu şekilde. E, bakalım ve bir de bu şekilde de bir rengi var, gri. Fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var. E, bu şekilde ve burada da şöyle e, Ardacam'ın şöyle soslukları var bu şekilde. Bunların da tabii böyle farklı renk seçenekleri var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları ise bunların on beş lira bir fiyatı var ve burada da Paşabahçe'nin saklama kapları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada şöyle göstereyim. Ee, şöyle baharatlık çeşitleri var arkadaşlar. Tuzluk pardon ve baharatlık olarak geçiyor şu şekilde. Fiyatları ise bunların on üç lira bir fiyatı var ve burada da şu şekilde e, kupa bardakları var arkadaşlar. Renkli. Bunlar da üç yüz elli cc çapında, fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de şu şekilde bir rengi var arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim ve böyle kahve tonlarında olanı da var. Bunlar da dediğim gibi kırk iki lira elli kuruş ve e, bu şekilde de kaseler var. Keramika markasının. E, bunlar böyle göstereyim. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar on dört santim çapında. Bunun da böyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle dört rengi de göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde dört farklı rengi var arkadaşlar. Çok güzel renkleri de, fiyatları da dediğim gibi otuz dokuz lira ee, bir fiyatı var bu şekilde. E, renkleri şöyle desenleri de zaten gördüğünüz gibi gayet e, güzelmiş. Ve burada da yine böyle Keramika markasının tango kaseleri var. Bunlar da on altı santim çapında. Fiyatı ise bunların kırk lira. Bunun da böyle farklı farklı renk seçeneği var arkadaşlar. Şu şekilde e, gayet güzel ve Keramika markasının şöyle çift renkli kaseleri var. Bunlar da on dört santim çapında. Fiyatı ise bunların da aynı şekilde otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunun da böyle iç kısmı renkli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ee, ve burada da şöyle V I P Ahmet servis kaşıkları var.
Ee, bunlar da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle e, fiyatlarını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar böyle ve çırpıcı şöyle kaşık e, çeşitleri var. Ve burada da aynı şekilde iki karton böyle. Şöyle göstereyim hepsini size bir arada. Fiyatlarını şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere fikir olmuş olur. Ve burada da şöyle e, yağlık seti var ikili olan olarak e, metal standlı bu şekilde. Fiyatları ise yetmiş beş lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada borosikat cam kavanoz var. Ee, bunun da fiyatı altmış beş lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar yedi yüz cc çapında. Ve burada şöyle kaseler var. Raydan markasının, e, Rayan pardon, bu şekilde bunlar da e, fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Lav markasının da şöyle bunlar çerezlik oluyor arkadaşlar bu şekilde. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş. Ve borosikat çift cidarlı muklar var şu şekilde. Bunların da fiyatları yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve ayran sürahileri var. Bunların da şöyle kapak renkleri değişiyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, bu şekilde ve Paşa Bahçe'nin şöyle kasesi var. E, fiyatı ise e, seksen beş lira. Onu göstereyim sizlere. Bu şekilde Strella e, kasesi olarak geçiyor. Şu şekilde fiyatı ise bunun seksen beş lira, iki bin beş yüz e, cc çapında bu şekilde bir kase. Evet, burada da şöyle kek kalıp ve fırın kalıpları var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar fiyatı iki yüz on dokuz lira ee, bir fiyatı var. Bunlar sekizli dikdörtgen müfin kalıpları var. Ee, bu şekilde de kek kalıbı var. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunların da fiyatları iki yüz on dokuz lira. Ee, bu şekilde. Ee, bakalım başka hangi çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle de bir çeşidi var. Şu uç kısım daha şey ve müfin kek kalıbı var arkadaşlar. Bu da böyle sade. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bu da böyle bir kek kalıbı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da şöyle e, daha sade oluyor arkadaşlar. Bacalı düz kek kalıbı ve burada şöyle müfin kek kalıbı da var. Onu da göstereyim sizlere böyle. Ee, bu da şu şekilde fiyatları iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle tepsi var arkadaşlar. Kristal tepsi, bunu da göstereyim sizlere. Ee, bu şu anda bunun da fiyatı yok arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Bu şekilde bir e, tepsi gayet güzelmiş. E, bu dört yüz kırk sekiz çarpı üç yüz sekiz altmış milimlik oluyor. Bu şekilde çok güzel melamin bir tepsi arkadaşlar. Şöyle e, bu şekilde bir tepsi. Evet, burada da Hobby Life markasının ekmek sepeti var ve meyve sepeti olarak da geçiyor. Fiyatı ise otuz lira. Ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Mini metal ürünler var. Şu şekilde e, fiyatları ise otuz beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde de soyacak var. Ee, bakalım şöyle açacak var arkadaşlar. Ee, şöyle rendesi var. E, dondurma şöyle kaşığı var. Fiyatı ise otuz beş lira bir fiyatı var. Ve şöyle bir çırpıcısı da var arkadaşlar. Ee, çok güzel böyle ürünler var. Fiyatları ise dediğim gibi otuz beş lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde e, ürünler. Evet, burada da yine böyle Paşabahçe'nin su bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor bu şekilde. Ee, bunun da fiyatı yok arkadaşlar. Ee, şöyle sizlere gö- göstereyim. Bu şekilde bunlar da altılı e, bardaklar ve boriskat şu şekilde kare e, renkli kulplu bu şekilde. Bunlar da fiyatı elli beş lira. Bunun da böyle farklı kulp renkleri var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde e, bu koyu lacivert oluyor. E, bu şekilde sarı rengi var. E, bir de böyle yeşil rengi var arkadaşlar. E, bu şekilde ve burada da şöyle e, ölçü bardakları var. Bunların da fiyatları otuz beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da Arzu markasının şöyle el blender seti var. üç yıl garantili, fiyatı bin üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde ve ekmek kızartma makinesi var. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Sinbo'nun da şöyle otomatik Türk kahve makinesi var. Fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve buharlı kırışık giderici var. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da portatif buharlı ütü var. E, fiyatı ise bunun Kiwi markasının altı yüz kırk dokuz lira. Çocuk waffle makinesi var. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunlar da şöyle e, ve burada şöyle göstereyim. Buharlı ütü. Bu da şöyle bir model arkadaşlar. Şu şekilde görselde olduğu gibi fiyatı altı yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle e, Kiwi markasının e, seyahat ütüleri var. Onu şöyle sizlere göstereyim. E, fiyatları ise bunların dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Böyle mini küçük oluyor arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzelmiş. E, bin voltluk oluyor. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Tabanı da bu şekilde. Bu şu anda jelatinli arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada da şöyle Kiwi markasının şarjlı doğrayıcısı var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstermek istedim. Ee, şöyle takabilirsem bu şekilde bir ürün. Üç bıçaklı oluyor. Şöyle e, takamadım ama şöyle sizlere göstereyim. Fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. üç yüz elli milimlik oluyor. Şöyle üç bıçağı. Şöyle bıçakları da küçük oluyor şu şekilde. Evet, burada da Akel markasının e, katmer sacı var. E, bu da bu şekilde iki yıl garantili, bin beş yüz elli voltluk, fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de e, Arzu markasının e, saç kurutma makinesi var. üç yıl garantili, iki bin üç yüz voltluk, fiyatı ise altı yüz kırk dokuz lira ve Sinbo'nun var. E, bu da fiyatı üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.